Herkese selamlar. Bu seferki videomuzda sizlere bin bin yüz lira civarında oyun odaklı Xeon sistem nasıl toplanır onu göstereceğiz. Aslında oyun odaklı derken başlangıç, yani çok bayağı bir giriş seviyesi olacak. Eski ikinci el parçalar toplayacağız. Ama günümüz fırsatlarında elimizden gelen imkanlarla en iyisini yapmaya çalıştık sizlere. Ben hiç lafı fazla dolandırmadan anakartla başlayayım. Anakartımız Asus P beş Q S E iki model bir anakart. L G A yedi yüz yetmiş beş sokete sahip, D D R iki maksimum on altı gigabayt RAM destekliyor. Fakat tek modül D D R ikide dört gigabayt RAM bulmak biraz zor olsa da fiyatlar pahalı. Biz de iki çarpı dört toplamda sekiz gigabayt D D R iki RAM kullanacağız sistemde. RAM'lerimizin megahertz değeri bin altmış altı megahertz olacak. Soketimiz L G A yedi yüz yetmiş beş dedik. E, bu anakartımız normalde maksimum Quad Core, Quad Extreme işlemcileri destekliyor. Normalde bu anakart Xeon işlemci desteklemez. Biliyorsunuz ki L G A yedi yüz yetmiş beş sokette Xeon işlemciler bayağı bir meşhur. Özellikle E elli dört kırk, E elli dört elli gibi model işlemciler. Biz bu videoda E elli dört kırk kullanacağız. Birazdan işlemciye geçeceğiz ama işlemciye geçmeden önce ben size, e, Xeon L G A yedi yüz yetmiş beş soketlerde Xeon işlemciyi nasıl kullanırsınız onu ben size söyleyeyim. Şimdi işlemciyi aldınız. İşlemcimiz E elli dört elli veya E elli dört kırk, bunlardan ikisinden birini alabilirsiniz ama şu anda E elli dört kırkın fiyatları biraz daha makul. Anakart bulduğunuz zamanlarda öncelikle anakartların modeline bakıyorsunuz. Modeline baktıktan sonra internette araştırma yapıyorsunuz. Bu anakarta göre Xeon BIOS var mı? Çünkü Xeon işlemci aldığınız zaman bazı anakartlarda çalışabilir ama sistem hiçbir zaman kararlı çalışmaz. O yüzden iş-, işlemci zaten bakın şöyle göstereyim ben size. İşlemcinin arka tarafında mod sticker oluyor normalde bu şekilde. Şimdi ben bu işlemciyi aldığımda hazır mod sticker vardı üzerinde. Zaten siz de mümkünse böyle almaya çalışın. Kendiniz yapmayla uğraşmayın. İşlemcide bir kere mod sticker olacak. Anakartta ise Xeon BIOS atmamız gerekiyor dediğim gibi. Xeon BIOS'ta da anakartların modeline göre onlar değişkenlik gösteriyor. Anakart alırken mümkünse G otuz bir, P kırk beş chipset, P kırk üç chipsetlerde özellikle Gigabyte ve Asus marka anakartlarda L G A yedi yüz yetmiş beş sokette Xeon BIOS bulmak çok kolay. Hatta Foxconn'larda da var. Yani o size kalmış bir şey. Aldığınız anakarta bakın, modelini yazın, araştırın almadan önce Xeon BIOS'u var mı diye. Bazı yerlerde de Xeon BIOS olarak satıyorlar. Onları da aklınızda bulunsun. Anakartımızın fiyatı yüz elli lira. yüz elli liraya böyle bir anakart bulabilirsiniz. Şimdi işlemciye geçeyim. İşlemcimiz Xeon E elli dört kırk işlemci. iki nokta seksen üç gigahertz base clock'a sahip dört çekirdekli bir işlemci. Bize gayet bu sistemde yetecek, güçlü gelecek. Ben E elli dört elli kullanacaktım ama bu işlemciyi ben yüz elli liraya aldım. E elli dört ellileri şu anda yüz elli lira ben pek bulamadım. Eğer bulabiliyorsanız E elli dört elli de alabilirsiniz. Hiç fark etmez. Daha iyi olur hatta.
Dediğim gibi ana işlemci olarak ben Xeon E elli dört elli kullandım. Bu işlemci bize gayet iyi yetecek. Hatta bu sistemi elinde yedi yüz elli Ti, bin otuz, işte efendime söyleyeyim R X A dört yüz altmış gibi ekran kartları, ekran kartı olan varsa bu sistemi toplayıp kullanabilir. Ben bu sistemde ekran kartı olarak Sapphire'in H D altmış sekiz elli model bir gigabayt iki yüz elli altı bitlik bir ekran kartını kullanacağım. Ekran kartımızın altı pin güç girişine ihtiyacımız var. O yüzden Power Supply'ı da ben dört yüz watt olarak tercih ettim. Siz de mümkünse üç yüz elli watt, dört yüz watt tercih edin. Bu ekran kartının fiyatı biliyorsunuz ki üç yüz ile dört yüz lira arasında değişiyor. Ben bu kartı üç yüz elli liraya aldım. Bu kart bize gayet şu anlık yeterli gelecek. Ama dediğim gibi yani bin otuz, yedi yüz elli Ti, yetmiş yedi doksan, altı yüz elli Ti boost olabilir. G T X dokuz yüz elli biraz fazla kaçabilir. Yani G T X dokuz yüz elli de olabilir aslında. Yani işlemci güzel bir overclock yaparsanız çok rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Hatta R X beş yüz altmış olur. Yani bu o güzel bir overclock'la bu işlem, bu sistemi yine kullanabilirsiniz tabii ki de ama o kadarına ben gerek görmüyorum. Bu kart bize yetecek çünkü fiyat bu. yedi yüz elli Ti'ye çıktığımız zaman şu an fiyatları biliyorsunuz sekiz yüz dokuz yüz liradan başlıyor. Yani çok saçma. Bu kart gerçekten güzel bir kart. E, çok eski ama güçlü bir kart. Birazdan oyun testlerimizde zaten kartın gücünü hep beraber göreceğiz. RAM'lerimiz burada. Bu RAM'leri artık, artık tanıyorsunuz. D D R sistem toplayacağım zaman artık ben bu RAM'leri kullanıyorum. Hepsi iki gigabayt. Toplamda sekiz gigabayt RAM'imiz olacak. RAM'lerimizin tekli fiyatı ise kırk lira şu anda. kırk lira yani dört kere dört on altı, yüz altmış liraya da sekiz gigabayt RAM'e sahip, RAM'e sahip olacağız. Şimdi ana parçaları ben size gösterdim. Dediğim gibi power supply olarak dört yüz wattlık bir power tercih ettim ben. Eğer ki yedi yüz elli Ti gibi bir kart alırsanız üç yüz üç yüz elli watt bile işinizi her türlü görecektir zaten. Mümkünse elinde olan arkadaşlar varsa ama, e, güzel bir anakart ve işlemci yapmaya çalışıyorsa çok da iyi olmasa da gerçekten, e, bu sistem, bu işlemcili bu anakart size oyunları her türlü oynatacak. Bu konuda hiç şüpheniz olmasın. Power supply olarak dediğim gibi dört yüz watt power supply'ı tercih ettim. dört yüz watt power supply'ın fiyatı şu anda yetmiş seksen lira yüz lira arasında değişiyor. Kasa olarak sistemde yüz liralık bir kasa kullanacağız. O size kalmış, tamamen isteyen uzay montajda yapabilir. İşlemciyi soğutma olarak Intel Stock Fan kullanacağım. Bu gayet yeterli gelecek zaten. Bu fanları da biliyorsunuz ki yirmi liraya piyasada her türlü bulabiliyorsunuz. Hatta on liraya bile bulabildiğimiz yerler oluyor. Cihaza depolama olarak ben S S D yerine hard disk tercih ettim. Niye hard disk tercih ettim? Ee, şimdi şöyle düşünüp ben zaten bu sistemi biliyorsunuz kullanmıyorum. Videodan sonra dağıtacağım zaten. Yani sistemi pa-, tekrardan parçalara ayıracağım. Şimdi şöyle alternatif, isteyen sistem S S D taksın. Şöyle yapsanız daha iyi olur. Sistemi en azından yani yüz yirmi gigabayt S S D artık az ama en azından bir yüz yirmi gigabaytlık bir S S D takın. Gerçekten S S D rahatlık oluyor. Şimdi, e, eski bu sistemde beş yüz gigabayt ben eski hard disk kullandım ama hard disk iki bin on beş yılından kalma. Sağlık durumu yüzde yüz gözükmesine rağmen hard disk kaplumbağa gibi çalışıyor mesela. Özellikle ikinci el hard diskler genelde hep böyle oluyor. Hard diskler çok yavaş çalışıyor.
O yüzden mümkünse S S D alın. Ben alternatif olarak söylüyorum şu anda beş yüz gigabayt hard disk kullanacağız sistemde. yedi bin iki yüz R P M hard diskimizde fiyatı doksan lira. Ben doksan liraya aldım. Sahibinden de şu anda param güvendeyle seksen liraya da ilanlar var. yüz yirmi liraya da ilanlar var. O size kalmış ama mümkünse dediğim gibi S S D tercih edin sistemde. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan yavaştan montajımıza başlayalım. Oyun testlerimize geçelim. Bunlardan önce tabii ki de kanalımıza abone olursanız seviniriz. Videoya like atmayı unutmayın. Yorumlarda hepinizi bekliyorum. Discord sunucumuz da açık. Hepinizi Discord sunucumuzda da bekliyorum. Evet, şimdi sistemi geçelim montaj kısmına. Evet, şimdi olmazsa olmaz oyunumuz olan G T A beş ile sistemimizi test etmeye başlıyoruz. Şimdi teste başlamadan önce ben şöyle ayarları ben size göstereyim. Şuradan ayarlara gelelim. bin üç yüz altmış yedi yüz altmış sekiz çözünürlükteyiz. M S A iki X. Ayarlarımız high'da, yani yüksek ayarlardayız şu anda. Şimdi bakın. Sistemimizde bir miktar darboğaz bulunmakta. Şimdi ben ayarları biraz daha düşürürsem darboğazımız daha da artacak. O yüzden ben ayarları high'da aldım. Aslında H D altmış sekiz elli model ekran kartımızla G T A beşi rahat normal ayarlarda altmış F P S üstünde oynayabiliyoruz. Fakat işlemcimiz ekran kartımıza darboğaz yaptığı için ben de ayarları yükselttim ki en azından darboğazların bir miktar ortadan kaldırabilirim. Şu an bile sistemde darboğaz mevcut. F P S'imiz gördüğünüz gibi kırk kırk beş civarlarında. Şu anda sistemde, bu sistemde G T A beş çok rahat bir şekilde oynanabilir seviyede ve high ayarlardayız. Dediğim gibi aslında normal ayarları alsak F P S'imiz altmış yetmişe çıkacak. Hatta seksen F P S'e bile görebileceğiz. Ama darboğaz olacak. Oyun arası takımlar yapacak. Darboğazın ne olduğunu artık biliyorsunuz.
Şimdi bu darboğazı ortadan kaldırmak için bu işlemciyi çok rahat bir şekilde dört gigahertz'e kadar overclock yapabilirsiniz. Hatta dört gigahertz'in bile üstüne sınırı zorlarsanız çıkarsınız. Ben videodan önce sistemi zaten testlerini yaptım. İşlemciyi dört gigahertz'e kadar çıkarttım ve stabil olarak kullanabildim. Ama bu videoda ben overclocksuz şekilde çekeceğim. İsterseniz harici video olarak bu işlemciyi overclock yapıp oyun testi videoları da hazırlayabilirim. Haberiniz olsun. Bu işlemci yedi yüz elli Ti, bin otuz, yetmiş yedi doksan vesaire yetmiş sekiz elli gibi kartlar takacaksanız eğer mutlaka overclock yapmanız lazım. Yoksa bu şekilde çoğu oyunda darboğaz elde edersiniz. Bu da hiç keyif vermez. Overclock yapma, yapmada anakartınızın modelini dediğim gibi aldığınız anakartın modelini internete yazarsınız. Bakarsınız oradan overclock nasıl yapılmış YouTube'dan videosunu izleyip kendiniz overclock yapabilirsiniz. Bu anakartlara benim ben yaptığım overclock'un değerlerini Discord sunucusunda paylaşacağım. Eğer ki talep olursa, yani istek olursa ben bu işlemci overclock yapıp oyun testi videolarını o şekilde çekebilirim. Bakın F P S şu anda otuz dört otuz beş, araba sürüyorum şu an. Bu ayarlarda gördüğünüz gibi F P S'imiz genelde otuz beş ile kırk arasında. Ayarlarımız high'ta bin üç yüz altmış yedi yüz altmış sekiz çözünürlükteyiz. kırk beş kırk altı F P S'leri de gördük, elli F P S'leri de gördük ama genelde otuz beş kırk F P S'lerdeyiz. Ayarları işlemci overclock yapıp ayarları normal alırsanız F P S'iniz altmışın üstüne çıkacak. Şimdi bir diğer oyun testimize geçelim, bir de orada bakalım. Evet, şimdi de C S G O testimizdeyiz. F P S'imiz şu anda yetmiş ile yüz arasında değişiyor. Ben size birazdan ayarları göstereceğim. Ayarları şöyle göstereyim hızlıca. üç yüz altmış yedi yüz altmış sekiz ayarları, ayarlardayız. Ayarlarımız da buradaki ayarlarda ortada. Evet, C S G O testimizde gördüğünüz gibi F P S'ler gayet güzel. Fena değil.
Bazen elli beş oldu oluyor böyle anlık olarak. Burada dediğim gibi işlemci overclock yaptığımız zaman o sorunlar ortadan kalkacak. Benim şu anki video amacım şu: overclocksuz haliyle sistem, sistemin performansını ölçmek istiyorum. Çünkü herkes overclock yap yapamıyor, yapmasını bilmiyor veya overclock da zaten zannedildiği kadar böyle düz mantıkla yapılacak bir şey değil. C S G O testimiz bu kadar yeterli. F P S'ler gördüğümüz gibi genelde yetmiş ile seksen arasındayız. Ara sıra doksan yüzü gördüğümüz de oluyor. elli beşe indiğimiz de oluyor. Ama F P S'imiz gördüğünüz gibi gayet iyi şekilde. Dediğim gibi bu işlemci c-, canavar gibi dört gigahertz'e kadar overclocklayabilirsiniz. Zaten L G A yüz yetmiş beşte Xeon'lu sistem yapıyorsak, overclock yapmıyorsak o sistemi toplamanın da bence bir anlamı yok. O yüzden overclock mutlaka yapın sisteme. Şimdi böyle diğer oyun testimize geçelim. Şimdi de E T S iki testimizdeyiz. Ayarlarımız yüksekte. E T S ikide gösterelim. Çünkü oynayan arkadaşlar var. Bu zamana kadar sadece bir kere E T S iki testi yapmıştım. <laughs> Onlara da ayıp olmasın. F P S'imiz gördüğünüz gibi elli beş altmış civarlarında. Buradan çıkamadık. E T S ikide gördüğünüz gibi F P S'imiz zaten <laughs> şu an yan yaptı. Nasıl toparlanıyor bilmiyorum. Gördüğünüz gibi F P S'imiz genelde E T S ikileri elli ile altmış civarlarında. Yüksek ayarlardayız. Gayet iyi. E T S iki oynayan arkadaşlar varsa da F P S'ler bu şekilde olacak. Herhangi bir de bir darboğaza söz konusu değil. E T S ikide rahat bir şekilde oynayabileceksiniz. Şimdi de sistemimizin LoL testindeyiz. Ayarımız bin üç yüz altmış yedi yüz altmış sekiz, yüksek ayarlardayız. Kenar yumuşatmamız da açık. Dikey senkronizasyonumuz kapalı. Biliyorsunuz ki LoL, Dota gibi oyunlar genellikle işlemci ağırlıklıdır. Zaten şuradaki değerlerden de anlayacağınız üzere. Şimdi işlemcimizde overclock yoktu. Şu an atıyorum LoL'de bu ayarlarda yetmiş F P S alıyorsak, altmış beş, yetmiş, yetmiş beş F P S civarlarında alıyorsak, hatta F P S'imiz seksen biri gördü. Overclock yaptığımız anda siz buna yaklaşık olarak on on beş F P S daha ekleyin.
LoL testini fazla uzun tutmaya gerek yok. Gerçekten zaten LoL'ü çok her, her halükarda rahatlıkla oynayabileceğiz. Ben sadece göstermek amacıyla yaptım. Şimdi bu sistemde Valorant'ı, C S G O'yu da, G T A beşi de bu tarz oyunları, güncel çoğumuzun oynadığı oyunları rahat bir şekilde oynayabilirsiniz. Hatta güzel bir overclock yaptığınız takdirde Rainbow Six Siege'de oynayabilirsiniz. Dediğim gibi overclocksuz tamamıyla ben sistemi çekiyorum. Benim buradaki amacım sistemi saf haliyle size göstermek. Burada bizim amacımız Xeon kullanmanın amacı aslında bana göre overclock performansının güzel olması. Ama mutlaka Intel Stock Fan kullanacaksanız dört gigahertz'e kadar çıkartmamaya çalışın overclock'unuzu. Mümkünse üç buçuk üç nokta yedi gigahertz'te vesaire bırakın. Çünkü hem termal macununuzun iyi olması lazım hem de soğutucunuzun iyi olması lazım. dört gigahertz'e dört nokta on gigahertz'lere çıkabilmeniz için, bakın haberiniz olsun. Overclocksuz kullanın diyorsanız, Xeon sistemi olsun diyorsanız bu sisteme beş yüz elli Ti düzey bir ekran kartı takarsanız hiçbir oyunda darboğaz yaşamazsınız. Bakın yine piyasa bu kadar kötüyken ben elimden geleni yapmaya çalıştım. Lütfen siz de yorumlarda benim atladığım bir olur veya benim de bilmediğim bir noktalar vardır. Yorumlarda hepinizi bekliyorum. Sisteme karşı görüşleriniz, önerileriniz neler? Videoyu lütfen like atın, kanala abone olmayı unutmayın. Aboneler gerçekten hani şu an bizim videoları mesela açıp izleyin. Tüm videolarımı pro, e, kanalımızdan girin bakın. Bu videoların hepsi bir emek. Tabii her insan video çekmek için emek sarf ediyor ama bakın benim bu videoları yapmam gerçekten bir günümü alıyor. Editiyle birlikte. Çok iyi bir edit yapıyorum. <laughs> Hayır, yapmıyorum ama gerçekten videonun YouTube'a yüklemesiyle beraber, videoyu hazırlamamla beraber neredeyse bir günümü alıyor. Benim söyleyeceklerim bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Herkese keyifli oyunlar.